Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Dostlar, yeni bir işe başlamak hiç de kolay değil. Bu defa olmadı.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Denizcan evden çıkarken sabah saat 9'da dedi ki ben 11 gibi falan gelirim. İşlerimiz biter erken.
Sen arkada gezme. Ben seni görmüyorum ki zaten.
Düz gel, düz gel. Buraya söyleyeceğim, söylesene.
Ben
Saat 12, 1, 2, 3, 4, 5'te geldi. <laughs> Dedim ki bu kadar. Bari hallolsaydı, hani iş problem değil. Ama gerçekten.
Ne kadar?
Hoşça kalın.
Hoşça.
Oh! Dostlar biliyorsunuz bu projede sadece tek otel değil birçok farklı bölüm olacak. Şu anda bulunduğumuz yerde çadır kamp alanı olacak kısım. Bu kısımda kullanılmak üzere foseptikleri hazırlandı. 2 tane prefabrik kadın ve erkek olmak üzere 2 tane tuvalet geldi. Dün onlar buraya yerleştirilecekti. Fakat onunla alakalı bir takım aksilikler yaşadık. Bakalım neler yaşamışız.
Abi korkuttun beni. Merhaba abi.
Evet, gelen konteynerler bunlar arkadaşlar. Biri kadın, biri erkek tuvaleti olarak kullanılacak. Evet dostlar, kepçemiz de geldi. Şimdi indirmek için. Şimdi dostlar o tuvaletler de bu alana gelecek. Zaten arkada foseptik var görüyorsunuz. Bu alan da birazdan kepçe tarafından hazırlanacak. Kepçe tarafından hazırlanacak ama bir taraftan da ufak bir budama yapılması gerekiyor. Tuvaletlerin daha rahat koyulabilmesi için. Mesela bu ağacın şu dalı alınacak. İşte yandaki ağacın bir dalı alınacak vesaire. Ve burası daha böyle üstü açık bir hale getirilecek. Evet dostlar, tuvaletlerin ikisi de indi. Şimdi kepçe o zemini düzlemek için çalışmaya başlayacak ama ben bu arada bir içleri düzgün mü değil mi teker teker bir tuvaletlere bakacağım şimdi. Bu kadınlar tuvaleti dostlar.
Girelim. Işıklarımız. Burada fişimiz. Tepe sağlam. Musluklar tabi bu su takılınca bir tam kontrol edilir. Gelir gider ama bir tane böyle tuvalet. Her şey iyiydi. İki tane de böyle tuvalet. Tamam bunlar. Tamam, burası sağlam gibi gözüküyor. Bir de öbürüne bakalım. Bu da erkekler tuvaleti. Evet, girdiğim zaman burada bir aksilik gördüm hemen. Işıklar düzgün. Sular düzgün. Işık düzgün. Buralarda bir şey yok. Ama şu evyede bir problem var. Bunu bir konuşalım. Tuvaletimiz düzgün. Hocam memnun oldum. Ben o tarafa geçeceğim çalışmaya.
Ben de memnun oldum.
Yok. <laughs> Edremit'e mi demiştin abi? Gönen'e.
Balya tarafına gideceğim.
Buradan Gönen'e. Kolay gelsin sana usta.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sağ olun size de. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi öbür taraftaki düzeltme çalışmaları başlıyor dostlar. Bu tarafa doğru geçiyorum onları yönlendirmek adına. Şimdi dostlar kepçe son olarak foseptiğin üstünü iyice kapıyor. Yani bu iş aslında şu an kolay olandı. <laughs> Biraz tuvaletleri kepçeyle nasıl oraya taşıyacağız o konuda soru işaretlerim var ama yaparız dediler. Şu an ustalar orada kaldırım taşlarıyla bir düzleme yapıyor. Zemini tam düzleyecekler. Burada mevzuat gereği sit alanı olduğundan dolayı herhangi bir temel vesaire atılamıyor. O yüzden kaldırım taşlarını yerleştirecekler altına ve bu tuvaletler de o kaldırım taşlarının üstüne konacak. Evet, şu an terazi alıyorlar dostlar. Teraziyi aldıktan sonra taşımaya başlıyoruz.
Hey! Ben burada 100 kilowatt denge sağlarım ben burada.
Kaç kilo? Tam ayarlasın.
Yere ayarla. Sanki alacak, düz gel. Gel gel düz.
Sen arkada gezme. Ben seni görmüyorum ki zaten.
Düz gel, düz gel. Buraya söyleyeceğim, söylesene düz.
Ben taşı ayarla. Ne tarafta taş görmüyorum.
Tamam gel sen, gel abi gel. Gel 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 gel. Onu çıkaracağız, dur bir dakika. Tamam dur. Tamam.
Şimdi dostlar şöyle bir problem var bakın. Bir türlü tam olarak oturtamıyoruz. Yani 8 tane vardı, 4'e indirdik. Belki bir şekilde hani ağırlık tutar diye yine olmuyor. Hep bir şekilde askıda kalıyor. Yani ya altına bir şekilde ayakları en azından beton dökülmesi ya daha aşağı inip sert bir zemine ulaşılıp üstüne çakıl taşı dökülmesi gibi bir şey yapılması gerekiyor. Şu an hani ne yapacağız, nasıl yaparız onu biraz konuşuyoruz. Evet Filiz, ben şöyle bir durumu özetleyeyim. Hoş bu taşları da koydular ama bu da böyle kullanılmayacak sonra çünkü yani 2 gündür biz ne yapabiliriz acaba burayla diye Evrim'le biraz kafa patlatıyoruz. Şimdi buradaki esas problem şuydu. Burası kum zemin ya.
Hı hı.
Şimdi kepçe tabii vinç kadar böyle rahat bir şeyleri indirip kaldıramıyor. Önce prefabrik tuvaletin bir tarafını sonra öbür tarafını koyabiliyor yere. Öyle koyduğu için şu taşlarda şöyle düşün. Mesela şu bir prefabriğin şimdi yeri.
Hı hı.
Tamam mı? Önce buraya yük bindiriyor. Tüm prefabriğin yükü sadece şu 3 tanesine biniyor. Ondan sonra öbür tarafa bindiği için bunlar daha aşağıda kalıyor, bunlar daha yukarıda kalıyor. Bu sebepten dolayı da bu taşlar prefabriğin altında oynuyor. Zaten videoda göstermiştim. O yüzden ya bir vincin hani direkt tepeden böyle her tarafa eşit anda bunu koyması gerekiyor. Ya da bu zeminin daha farklı bir şey olması gerekiyordu. Şimdi burası komple parke taşlarıyla döşenecek. Şöyle söyleyebilirim bak, şöyle yerleşecekti. Hani kafanızda canlandırmanız için. Bir tuvalet burada, bir tuvalet şurada ya.
Hı hı.
Şimdi bu tuvalet Şöyle dönüp buraya gelecek. Bu tuvaletin kapısı buradan açılacak. Anladın? Erkekler tuvaletinin kapısı da bak bu senin olduğun yerden açılacak. O kadınlar tuvaleti şuradan açılacak. Yani kapaklar buradan açılıyor.
Hı hı.
Şu önünde de yaklaşık şuraya kadar şöyle 1,5 metre kadar parke taşı döşenmiş olacak ve biz onların ön yüzüne de duşları yapacağız.
Hı hı.
Yani çadır kamp alanına gelen işte kadın erkek tuvaleti ve önünde iki tane duşunu kullanabiliyor olacak. Şimdi burada da iki tane çözüm düşündük. Ya işte parke taşları döşenecek ya da bu kaldırım taşlarıyla etrafa bir alan açılıp içine mıcır doldurulacak ve onlar da üstüne konulacak. Şu an fiyat şeyleri yapılıyor bakalım. Evrimle o şeyleri değerlendiriyoruz. Hangisi daha uygun ve sağlıklı olacaksa onu yapıyor olacağız.
Bu noktada şimdi benim sormak istediğim iki tane şey var. Bir tanesi zemin düzlenip buraya çimentoyla bir şey yapılıp daha sabit bir şekilde konulamıyor mu?
Sor bakalım. Konulamıyor çünkü burası sit alan. Aslında videonun başında ben onu da söylemiştim ama hem kaçıranlar için hem de Filiz için bir daha söylemiş olayım. Burası sit alan olduğu için bir temel attığınız zaman ya da beton döktüğünüz zaman bu mevzuata aykırı yasak oluyor.
Bir suç.
Yani birisi şikayet ettiği zaman sanki siz buraya bir ev yapmışsınız gibi gelip onu kaldırmanızı, yıkmanızı istiyorlar.
Hı hı.
O yüzden öyle bir şey yapılamıyor.
Onun dışında peki en baştan vinç değil de kepçe kullanmamızın özel bir nedeni var mı?
Ya buradaki inşaat firması, yani boşu boşuna vinç çağırmayın. Çünkü yakında da vinç yok, uzaktan geliyor. Buraya 10 bin liraya geliyor. Artı çalıştığı saat tabii onu koyması.
Sırf geliş için, evet.
Hani boşu boşuna <laughs> Murat Deniz'e bak. <laughs> Yoruldu yoruldu. <laughs> Yani yüksek bedeller oluyor. Burayı tasfiye eden işte foseptiğimizi yapan dostumuz dedi ki ben onu indirtirim kepçeyle. Kepçeyle indirtti ama yerine koyamadık. Öyle bir problem olmuş oldu.
Şimdi bizim hedefimiz yine çadır kamp alanında olduğumuz için söylüyorum. İlk olarak şekillenecek yer burası mı? Evrim Bey'le bu konuda tam olarak netleştik mi? Yani evet, yani otel aslında dekorasyon kaldı.
Burasıyla otel şekilleniyor. Bitmek üzere.
Dışarıda işte sundurma falan yapılacak bir şeyler ama onun dışında içler neredeyse tamam gibi.
Tamam. Şimdi burada da şu, bu tuvalet koyulduktan sonra etrafı tel örgüyle çevrilecek ve bu içerideki alan aslında düzeltilecek. İşte her çadıra bir ışık gitmesi lazım, işte bir elektrik gitmesi lazım, tuvaletlerin düzgün işliyor olması lazım. Bunlar başladıktan sonra da inşallah burası açılacak zaten. Yani Eylül'ün ortalarına doğru yetiştirmek istiyoruz da işte böyle aksilikler bizi her defasında biraz ileriye atıyor ne yazık ki.
Şimdi tuvaletlerle alakalı buranın foseptik çukurları kazıldı mı?
Kazıldı. Bak burada şimdi burası, şimdi bu foseptiği de kumla kapattırdık.
Neresi? Heh.
Bak burada kapağı var. Şurada da gideri var bak, görüyor musun şunu?
Gördüm, evet, tamam.
Boruyu gördüm bu.
Yakınlaş ki başkaları da görsün.
<laughs> Tamam.
Bak şeyler var. Bak arkada da şeylerin foseptik çıkışları var. İşte onlar buraya bağlanacak. Bağlantılar kolay. İnşallah bunları koyabilirsek.
İçlerini görebilir miyim?
Anahtarları evde.
Ya.
Ama ben gösterdim işlerini. Videonun başında var.
Ha, tamam. Peki. <laughs> Bu kadın mıydı? Erkek mi?
Bu kadın.
Bu kadın. Şurada aşağıda da bir tane erkek.
Şuradaki de erkek.
Evet, tuvalet var.
Evet. İki tane konacak işte. O buraya getirilmedi bile.
Hadi bakalım.
Kadınla biz çünkü yani şöyle söyleyeyim, videoda artık o yok. En az 10 tur indirdik kaldırdık.
Ya.
Şimdi ben de müdahale olduğum için videoyu kenara attım.
Evet.
Dedim şu iş yetişsin de hani bir an önce.
Zaten şöyle bir şey olmuştu. Denizcan evden çıkarken sabah saat 9'da dedi ki ben 11 gibi falan gelirim. İşlerimiz biter erken. Yani çok uzun sürmez. Saat 12, 1, 2, 3, 4, 5'te geldi. <laughs> Dedim ki bu kadar. Yani bari hallolsaydı, hani iş problem değil. Ama gerçekten uğraştınız ya.
Bu arada otele de elektrikçiler girmişti de. Gel bir oraya gidelim. Orada da ufak bir sürpriz var.
Ne?
Hadi bakalım. Gel sürpriz olsun sana.
Ne var? Bu çadır kaldırılacak değil mi?
O kaldırılacak, o yok.
Çok eski duruyor zaten. Şurası kullanılacak, onu biliyorum. Küçük bir büfe.
Burası kafeterya gibi olacak.
Evet.
Hani çadır kampının şeyi olacak. Resepsiyonu gibi düşün.
İstediğimizde dondurma bilmem ne alabileceğimizi <laughs> düşünmek.
Tabii. <laughs>
Köyde yani bulunduğumuz yerde öyle bir lüksümüz hiç yok.
İmkan yok.
Küçük bir bay, yani küçük bir şey büfe bile yok.
Artık olacak.
O nedenle burası çok etkili olacak. Gel oğlum. Bu banklar zaten herhalde elden geçirilecektir.
Bu banklar komple elden geçecek tabii.
Evet.
Tüm tahtaları değişecek, öyle söyleyeyim.
Boyanır, edilir falan. Şimdi şeyi de biliyorum, bu otobüsle alakalı güzel bir fikir var, proje var.
Fikir var, bakalım.
Tamamen elden geçecek içi dışı. Güzel bir şey yapılacak.
Biz elden geçireceğiz olursa onu bir kesinleştirelim, söyleriz.
Evet. Netleşsin, onu daha detaylı açıklarız. Neredeyse belki birkaç ay değil mi? Aralıksız 3-4 ay.
En az 3-4 ay haftada bir ya da iki video olacak, bir konu olacak.
Evet, kesinlikle arkası.
Sürpriz.
Evet, sürprizli bir konu var. Netleşsin, onu da paylaşalım.
Valla burada da yapılacak çok iş var. Bir taraftan diyeceksiniz Eylül'ün ortasına nasıl yetişeceksiniz? Gerçekten ben de bilmiyorum ama işler başlayınca bir şekilde bitiyor. Şimdi geçen gün de biz tam burayı temizledik. Temizledikten sonra elektrikçiler tekrar içeri girdi. Çünkü bu kaçak akım rolyesi bir şey takılıyor ya sayaçlara. İtfaiyeden izin almak için işte öyle bir şey yapmak gerekiyor. Çok eski yapı olduğu için buranın o sayaçları mayaçları komple 30 yıl öncesine aitti. Ustalar içeri girip biraz daha kırdılar.
Neresi bakayım?
Ben şu ayaklarımla bir toparladım gerçi ama çok bir şey değil yani, şuradan burada sayacı mayacı çıkartıp.
Evet, çok fazla değil.
Ama şey tabii kötü, daha planlı programlı bir şey olsa mesela önce elektrikçiler girecek, sonra ne bileyim tesisatçılar girecek. Hani şimdi mesela şurada falan zor gidiyordu ya, onunla ilgili de bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey olsa, temizlik olsa çok daha iyi olurdu tabii. Ama ne yazık ki evden bunu getirdim.
Ama o duvar öyle kötü gözüküyor ya. Hani yer süpürülür bir şey değil mi o?
İşte tam oraya tekrar bir buradan tüm bu kabloları çıkartmaları gerekti.
Ne ya?
Bak, kabloları çıkartırken şimdi burası bir daha bir şeyle düzeltilecek. Basit bir yama atılacak. Şöyle. Ya şey var, komikti. Şimdi biz temizlediğimizin ertesi günü geldim ben buraya. Adamlara ayakkabınızı falan çıkartır mısın diyorum içeri girerken.
Evet.
Adamlar da bana böyle bakıyor, anlayamadı. <laughs> Burada çalıştıkları için.
Ama gördüler ya nasıl uğraştık, temizledik.
Ya gördüler de gene işte garip geldi. Buraya bir villada daha atarız. Daha sonra.
Ha? Ya en son bir ince temizlik daha yapılır zaten. Yani şimdi şu dolapları falan da bir konuşalım. Kullanılacak mı, kalacak mı, gidecek mi? Hani nedir, ne değildir.
Evet.
Biz şu an önceden kalan bir pislik olmasın diye yaptık bu temizliği. Tabii daha detaylı temizlenecek.
Şu bana çok zulüm oluyor ama biliyor musun? Böyle bir yeri temizledikten sonra, evde de temizlik vesaire yaptıktan sonra böyle en ufacık bir pislik bana acayip batardı.
Evet.
Şu anda bu da bana batıyor. Kaç gündür şunu her defasında ya bunu unutuyorum ya buranın anahtarını unutuyorum gelip giderken. O yüzden yapamadım.
İçerideki bu yankılı ses çok rahatsız edici ya.
Nihayet çöpe attım. Oh, bugünlük burada işimiz bu kadardı. Bir dakika Murat Deniz. Ben burayı da kilitliyorum dostlar. Çünkü içeriği temizledik. Birisi girmesin vesaire. Burayı çünkü tuvalet olarak kullanıyordu yakındakiler. Artık kullanmasın değil mi? Temizledik çünkü.
Evet, temizlendi ya.
Otel olacak.
Tuvaleti, etraf her taraf temizlendi.
O yüzden şu serin yerde biraz oturalım ya.
Oturalım.
Hadi. Ya bu köşe benim hep en sevdiğim köşe olacak herhalde buranın. Çünkü çok güzel esiyor.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok serin oluyor. Burası kuru bir havaya sahip olduğu için öyle nemli falan bir yer değil.
Hı hı.
O yüzden böyle en ufacık bir rüzgarda bile üşüyebiliyorsunuz. Ben gün içi mesela bu sıcak havalarda burada çok çalıştık ya, tadilat, madilat vesaire.
Evet.
O tadilatlarda bile buraya gelip 5 dakika oturunca insan bir üşüyor, hasta olmayayım diye kalkıyor yani. Sanki vantilatörün önüne oturmuş gibi.
Evet. Ya bu kısımda ekstra güzel böyle bir hem gölgelik alan var. Ağaçlar diğer taraflara göre daha büyük. Hem de güzel esiyor hakikaten ya. Ben seviyorum. Şu aylar için nimet ya.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Gerçekten. Hem manzarası güzel. Böyle püfür püfür.
Manzara da güzel. Püfür püfür. Bu sıcaklarda gerçekten bulunmaz bir nimet.
Evet. Onu çıkar. Bunu çıkartalım mı?
Evet. Dostlar, emziği bıraktırmak için sirkeye bandırıyoruz. Emiyor emiyor, tekrar veriyor bir daha sirkeye batır diye.
Emzik bırakmakla ilgili Mia'da bu sirke yöntemi gerçekten çok işe yaramıştı.
Bir kere yaptık, bıraktı.
Yani can bağlarımızdan birinin tavsiyesiydi. Varsa güzel böyle etkili önerileriniz çok seve seve dinleriz, kabul ederiz. Murat Deniz çünkü emzik konusunda gitgide böyle daha da bağlanıyor gibi yani.
Bırakması lazım artık. Bu arada bir aşağı gidelim aşkım. Oradan Tripodu unutmuşum ben de. Tripodu alıp oradan da eve geçeriz.
Tamam. Ya şu kısma baktıkça da ya burada bayağı iş var ya.
<laughs> Var var, daha iş var.
Toplanıp temizlenmesi hem sundurma olacak hem buraların bir düzeltilmesi gerekiyor vesaire. Bir de ne kullanılacak ne kullanılmayacak. Bu arada odunları
Şuradaki eşyalardan odunları alırız ya.
alalım, en azından onlar bir kalkmış olur. Sonra şu alttaki harfiyat şeye yayılacak dedin değil mi? Oranın düzenlenmesi için, düzeltilmesi için kullanılacak.
Evet, evet.
Üstüne de zaten beton olacak. Ama şu dallar mallar.
Şu odunlar güzel yanar. Dallar, odunlar falan, onları biz kendimize alırız. Çünkü burada zaten kullanılmayacak.
Hı hı.
Hani klimayla ısınılacak ya da soğuyacak. İşe yaramaz. Odunları biz götürürüz.
Yani genel itibariyle bu oluşum süreçleri hep sancılı olur. Yeni bir şeyin başlangıcındayız. Elbette ki bu karmaşık şeyler olacak. Daha da çıkabilir aksilikler.
Ama üstesinden geliyoruz bir şekilde.
Evet, bir şekilde yoluna girsin, çözülsün. Kalıcı başka bir sıkıntı olmasın. Gerisi mühim değil. Şeyi merak ediyorum. Şimdi buranın etrafı telle çevrilecek ve hatlar net bir şekilde belli olacak, değil mi?
Evet. Bir şeyin sağlanması lazım burada da. Dışarıdan hem birisinin girmemesi lazım.
Evet.
Yani tanımayan, bilinmeyen kimsenin girmemesi lazım. Köpeklerin girmemesi lazım. Şimdi korkan insan var, korkmayan insan var.
Hı hı.
Bir şekilde burada o şeyi sağlamamız lazım.
Evet. Ya kontrolü sağlamak için girişin bir yerden ya da iki yerden en azından giriş hani diye bir kavramın olması güzel olur.
Tabii.
Şu anda her taraftan açık çünkü. Peki şey var mı? Bir şey mi söyleyecektin?
Yol geçen tarafa bir de o yeşil gölgelikten iki kat yapacağız mesela.
Evet, o da güzel.
İyice o mahremiyeti sağlayabilmek adına.
Aa, süper. Çok iyi. Peki şey, ya şimdi bu alan için aşağı yukarı kaç tane çadırlık bir alan olduğunu biliyor muyuz?
Yani şöyle tahminen söyleyeceğim. Tam bir hani öyle bir şey yapmadık bu kadar sığar diye ama yani 30 çadır çok rahat sığar.
Buraya sığar mı 30 çadır?
Tabii 30 çadır çok rahat sığar.
Ha.
30 çadır çünkü bu şekilde de gidiyor ilerisi. Şu arka taraf da bizim gördün.
Hı hı. Ha, orası da kullanılacak.
Tabii orası da, orayı da otopark gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz. Hani gelen arabalar vesaire park edebilsin diye bu yerde.
Aa, çok iyi olur. Çok mantıklı.
Yani 30-40 çadır burada gayet düzgün şekilde kalabilir.
Aa, çok iyi olur. Yani otopark hiç düşünmedim ama doğru.
Maksimum ama hani en taptan bahsediyorum.
Başka merak ettiğim bir şey <laughs> var mı diye düşünüyorum.
Daha çok karavan alanları, bungalovlar, dostlar.
Çok var da evet. Yok yok, hayır, şu an sadece çadır alanı için konuştuğumuzdan dolayı. Yoksa diğer taraflarla alakalı özellikle o sahilin görüntüsü, oranın ehlileştirilmesiyle alakalı gerçekten kafam çok soru işaretlerim var.
Aha. <laughs> Nasıl olacak? Abo. Bu arada araçla ilgili, Mia'nın okula gitmesiyle ilgili de bir çözüm bulduk. Bir sonraki videoda inşallah. Yarın onu halletmeye çalışacağız.
İnşallah.
Hallederken de çekeceğim videoyu. Onunla ilgili bir sonraki videoda öyle olsun.
Bir sonraki video evet. İnşallah.
Videoyu da buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Kanalımıza yorum yaparak, videolarımızı beğenerek, diğer sosyal medya hesaplarımızda takip ederek bize destek olabilirsiniz. Şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkürler.
Katıl butonumuz da aktif.
Evet.
Katıla da tıklayabilirsiniz derken diğer videolarda görüşene kadar hoşça.
Hoşça kalın. Ah! Ah!
<laughs> Vallahi gidiyorduk.
Ay.
Bunların komple elden geçmesi lazım.
Hep nazar.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs>